Soranlar olmuştan herkese selam arkadaşlar. Bugün İstanbul'a 70 kilometre mesafede olan Yuvacık Barajı'na gidiyoruz. Orada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, İzmit'ten geçtikten sonra Yuvacık'ı takip ediyorsunuz. Yuvacık'ta böyle bir tabelayla karşılaştığınızda istediğiniz tesise, alabalık tesisleri olur, yaylalar olur, kamp alanları olur. Burada detaylı bir şekilde gösterilmiş. Buradan yolunuza devam ediyorsunuz. Merhaba, hoş bulduk. Ne kadar? Açıksınız değil mi?
Açık.
200 TL, evet.
200 TL. Gidiş geliş kişi başı 200 TL.
Arkadaşlar gidiş geliş burada zipline yapma imkanınız var, 200 TL. Evet arkadaşlar, Yuvacık'a geldiğinizde böyle birçok tesis var. Buralara yatılı da gelebiliyorsunuz. Az önce dediğim gibi İstanbul'a 70 kilometre mesafede. Burada kamp imkanı var. Zipline imkanı var. Safari yapabiliyorsunuz. Safari imkanı da var. Ve güzel restoranlar, yemek yerleri de mevcut. Arkadaşlar bir de şunu belirteyim. Buralara gelirseniz hafta içi sakin ama hafta sonu yer bulmak imkansız. O yüzden hafta sonu geleceklere tavsiyemdir. Gelmeden önce rezervasyon yapın. Arkadaşlar bir de size bu detayı da göstermem gerekiyor. Eğer ki elektrikli araçlarınızla gelirseniz Yuvacık'ta bu tarz tesislerin hemen hemen hepsinde elektrikli şarj istasyonları mevcut. Buraya geldiğinizde de şarj etme imkanına sahipsiniz.
Evet arkadaşlar, soranlar olmuş, bugün Yuvacık'taydı. Sizler için birkaç mekan gezdik. Sizlere burayı anlatmaya çalıştık, göstermeye çalıştık. Buraya gelip hafta sonu bir Karadeniz havası yaşayabilirsiniz. Oksijeni bol bir yer. Lütfen beğeni tuşuna basmayı, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.